Bizim hikayemiz tohumun toprakla buluşmasından sonra başlıyor. on yılı aşkın süredir çiftçimizin emek emek büyüttüğü mahsulü balyalar haline getirip onlarca şehre sevk ediyoruz. Yıllık on beş bin tonu aşkın ürünümüzle hayvancılık sektöründeki üreticilerimizin ihtiyaçlarını karşılayarak Konya'dan Türkiye'nin her yerine balyalarımızı ulaştırıyoruz. Yoncadan buğdaya, mısır silajından fink balyasına, arpa sapından sap balyasına kadar her çeşit ürünümüzü taze ve temiz haliyle balya haline getirerek hayvan üreticisi müşterilerimize en hızlı nakliye ile ulaştırıyoruz. Bugün sektöründe en kaliteli balyayı en ekonomik şekliyle üreten firmamız, üreticilerimizin tedarik konusundaki en güvenilir ortaklarından birisi haline geldi. Her geçen gün sektöründeki güvenini artıran Pamira Tarım, üreten Türkiye'nin genç gücü olma yolunda emin adımlarla yarınlara yürüyor. Pamira Tarım, üreten Türkiye'nin genç gücü.